Ben eski Cumhuriyet Savcısı Selim Kara. Bu itirafı çocuklarımın akıbetimden muaf tutulması şartıyla veriyorum. Neden tutuklandığımı, hatta tutuklandığımı bile bilmeyecekler. Bu koltukta bugün ideallerine ihanet etmiş, kendisini adaletin üstünde görmüş bir suçlu olarak oturuyorum. Birazdan anlatacağım. Bütün eylemleri bile isteye, kimsenin tesiri altında kalmadan tek başıma ifa ettim. Cumhuriyet Savcılığından istifa ettiğim gün Halil Sadi Sancaktar denen şahsı tasarlayarak kaçırdım. Cebir kullanarak Rize'deki baba evine götürdüm. Halil Sadi'yi önceden aldığım karar çerçevesinde masum eşimin kanının yerde kalmaması için infaz ettim. Evimin önündeki topraklık alana gömdüm. Cesedi, cesedi, cenazeyi orada bulabilirsiniz. Allah yaptıklarımı affetsin.
Olacağım. Kanımızda yok mu zaten bu? Dedem katil değil mi? Ben de katilim. Ben de onun gibiyim.
Beni insanlığımdan çıkardınız lan. Beni ne hale soktunuz lan?
Selim Savcı içeridesin biliyorum, aç kapıyı. Selim Savcı.
Neredesin sen?
Gittiğin yerden dönme. Geri gelme.
Allah kahretsin. Ne var?
Savcın nerede?
Bilmiyorum.
Evet bilmiyorum. Sabahtan beri arıyorum, telefonlarımı açmıyor. Otele kadar geldim ve durum hiç iyi görünmüyor, ben sana söyleyeyim.
Ne demek? Nasıl bir durumu?
İçki içer miydi savcın?
Çok değil.
İyi, sabahtan başlamış içmeye. Onu bil. Banyosunda aynası kırık, küvetinden sular taşıyor. Abuk subuk bir kamera, her yer içki şişesi dolu.
Ayna kırık.
Endişelenmeli miyim?
Arayacağım. Bir arayayım, geri döneceğim sana, tamam mı? Alo savcım. Savcım bir ses var savcım, nefesini duyuyorum, bir ses var savcım, buradayım da iyiyim de bir şey de.
Akgün,
Savcım dinliyorum seni, konuş savcım. Neredesin sen, ne yapıyorsun ya savcım, iyi misin?
senden özür dilerim.
Ne için özür diliyorsun? Estağfurullah savcım, ne için özür diliyorsun anlamadım.
Seni çok büyük bir günahın içine çektim. Ben bunun altından kalkamıyorum. Ben yapamıyorum. Ben iyi değilim Akgün. İyi değil.
Savcım bak biz bunları konuştuk seninle tek tek. Sen bana hakkını helal ettin, ben sana hakkımı helal ettim. Varsa tabii. Bu konuyu kapattık. Şimdi tekrar açmanın bir lüzumu yok.
Senin hayatını elinden aldım. Karımın hayatını elinden aldım.
Ben bunu çözmek zorundayım. Bunun suçlusu benim Akgün. Bunun suçlusu benim.
Savcım ben seni öz babammışçasına sevdim. Sen ne konuşuyorsun Allah aşkına, abuk sabuk konuşma ya.
Ben bunu çözmek zorundayım.
Yapma Allah'ını sevdiğim, yapma. Sen neredesin? Nerede olduğunu bana bir söyler misin sen?
Çocuklarımın hayatını elinden aldım. Şimdi doğduğum yere gidiyorum Akgün.
Alo. Alo müdür hanım. Savcımın sesi hiç iyi gelmiyor. Doğduğu yere gidiyor, Rize'ye gidiyor, Rize'ye. Acilen bütün yolları kestir, kapattır, durdursunlar. Ben de arkasından yardırıyorum şimdi, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
otuz dört E B N sekiz yüz on dokuz Sedan. Emniyetle irtibata geç. Nerede buluyorlarsa kessinler yolunu.
Anlaşıldı başkanım.
Selim Kara, Selim Kara!
İyi misin savcım?
İyiyim.
Ne oldu ya böyle?
O ekiplere sen mi haber verdin?
Ben haber verdim savcım. Mecbur kaldım. Mecbur bıraktın beni.
Neye mecbur kaldın oğlum ya?
Ben bilmiyor muyum senin neye gittiğini, baba ocağına neye gittiğini bilmiyor muyum ben senin? Dedim böyle gizemli gizemli konuştun benimle. Ben bilmiyor muyum ya? Ne, nasıl, ne demek neye haber verdin?
E tamam. Doğduğum memlekete gidiyorum dedim. Babamla konuşacağım. Babamla konuşmaya gidiyordum ya.
Ben bunun ne demek olduğunu bilmiyor muyum? Savcım bak, iyi bakmıyorsun sen. Hiç iyi bakmıyorsun. Ben senin gerçekten otuz sene sonra niye gidesin ya sen babanla konuşmaya? Şimdi mi aklına geldi yani? otuz sene geçmiş aradan. Ben senin neye gittiğini bilmiyor muyum? Ayrıca babanla konuştuktan sonra ne yapacaktın? Diyelim ki babanla konuşmaya gidiyordun. İnanmıyorum da. Sonra ne olacaktı savcım? Ben bilmiyor muyum ya senin sonrasında ne yapacağını?
Babamla yüzleşmeye gidecektim. Konuşacaktık biraz. Onun gibi olmadığımı anlatacaktım ona. Başka bir şey yapmayacaktım.
Sonra ne olacaktı? Ne yapacaktın yani? Sonra ne yapacaktın savcım?
Hadi götür beni buradan.
Bir hastaneye mi gitseydik savcım? Bir böyle olmaz. Bir hastaneye iç kanama falan geçiriyorsa olabilirsin.
Yok yok.
Savcım bir...
Otele gidelim boş.
Bakar mısınız? Durum iyi değil mi? Ha? Boynun falan iyi mi?
İyi iyi. Kolumda bir uyuşukluk var ama bir şey değil ya.
Allah Allah. Mem- memur arkadaşla bir şey konuşup geliyorum savcım. Memur bey. Ya size bir numara versem. Selim savcım kaza yaptı. Ama durumu iyi. Hani kritik bir şey yok. Otele yerleştirdiler şimdi onu deyip... Telaş etmemelerini de söyler misin? Tamam. Numara bu numara. Buraya götüreceğiz onu. Onu da söylerseniz çok seviniriz. Tabii. Sağ olun. Yapacağımız bir şey yok değil mi? Kolay gelsin. Allah Allah. Araba o arabanın hali ne ya savcım?
Kimseye haber vermeseydin.
Vermedim savcım.
İyi tamam.
Nereye gidelim, ne yapalım?
Otele gidelim ya.
Ya bir niye hastaneye gitmiyoruz biz seninle? Niye hemen otele gidiyoruz ya?
Oğlum yok iyiyim lan tamam yok bir şeyim ya. Gideyim otele.
Savcım bak bu şekilde sinmiyor içime. O zaman beraber takılalım. Ben de otelde kalayım.
Oğlum tamam. Vallahi bak benim için artık endişelenme ya. Böyle bir şey değil yani. Düşündüğün gibi bir şey değil. Lütfen.
Nasıl bir şey savcım bak. Sindiremiyorum ya. Seni böyle görmeye dayanamıyorum ya. Allah aşkına bir şey söyle.
Sana bir şey soracağım.
Hah.
Seninle bu üç senelik süre zarfından sonra görüşmemizde eğer kalbini kıracak bir şey yaptıysam inan ki seni düşündüğüm için yaptım. Seni korumak için yaptım. Eğer yaptığım herhangi bir şeyden dolayı kalbin kırıldıysa hakkını helal et.
Allah Allah. Ya savcım var olan hakkım helal olsun sana eğer varsa. De şimdi hadi bu lafları ben cebime koyup gidemem senin yanından ama yani. Bu şekilde olmaz, ben seni tek bırakamam savcım. Vallahi billahi bırakmam ya. Allah Allah. Ölümü gör bırakmam ya.
Bu veda konuşması değil lan. İçimi açıyorum sana, içimi döküyorum. Öyle düşün. Benim içimi açacağım kimse yok şu an hayatımda. Senden başka kimseyle konuşamıyorum bunları. Bırak. Sana helallik vereyim, helallik isteyeyim. Hakkımı helal edeyim sana. Tamam.
O zaman şöyle hazır gözlerim içine bakarken bana bir söz ver, iyi ol.
Tamam.
Söz.
Söz. Daha iyi olacağım.
Hı.
Daha iyi olmak zorundayım zaten. Mecburum, başka şansım yok.
Ha baba, e, burası rahat bir oda. Sen burada dinlenirsin.
Şu üstündekileri de çıkar bir kuru temizlemeye verelim. Ben de yemeği halledeyim. Kızım sen de babanı yerleştirirsin, tamam mı?
Bir şey de kalmadı zaten. Bunlar bir yıkanır. Şöyle yapalım baba, bak kıyafetlerini buraya koydum. İstersen sen de bir duş al. Hem rahatlarsın. Bak o arkadaki dolapta havlular var, temizler. Rahat rahat uyursun belki.
Yağmur. Dün geceyle ilgili
Dün geceyi konuşmayalım baba lütfen. Şimdi sırası değil. Sen biraz dinlen, tamam mı? Geçmiş olsun.
Uf Selim ya, nasıl salmışsın kendini. Bu ne be?
Cumhuriyet Savcılığından istifa ettiğim gün Halil Sadi Sancaktar denen şahsı tasarlayarak kaçırdım. Cebir kullanarak Halil Sadi'yi önceden aldığım karar çerçevesinde masum eşimin kanının yerde kalmaması için infaz ettim. Sen ne yapıyorsun ya?
Sen ne yaptın asıl? Bu ne bu ne?
Onu bana verir misin? Onu bana ver hemen! Hemen onu bana ver!
Kahretsin seni! Allah kahretsin, adam mı öldürdün sen? Sen kimsin? Sen böyle bir şey nasıl yaparsın ya?
Tamam otur. Sakin ol. Otur anlatacağım. Otur.
Kardeşimin intikamını aldın öyle mi? Cana karşı can aldın. Ya Selim aklım almıyor ya. Kafayı yiyeceğim vallahi, aklım almıyor ya. Ya senden her şey olur da. Ya katil olur mu Selim Kara'dan ya? Canan ne derdi bir düşünsene. Ya sen ailenin medarı iftiharıydın ya. Başımız dimdik yürüyorduk savcı eniştemiz var diye. Yok ben kabul etmiyorum, böyle bir şey olamaz ya. Sen kafayı mı yedin oğlum? O ellerine kan bulaştı. Ne kadar yıkasan çıkmıyor değil mi? Selim konuşsana ya.
Karım benim yüzümden öldü hemen. Sorumlusu benim. Son nefesini verirken Canan benim ellerimi tutuyordu. Ben o adamı bulmasaydım eğer, o adamı bulup öldürmeseydim, hayatımın sonuna kadar kendimi affedemezdim.
Affedebildin mi?
Eğer bir hayatım olabilseydi, ama ben o arabada kaldım. Oradan bir adım ileri gidemedim ben. Zaman akmıyor sanki. Kaç yıl geçtiğini bile bilmiyorum. Bu boşlukta ne olduğunu bilmiyorum. Ben hayatta değilim. Ve bu acıyı dindirecek bir formül var mı bilmiyorum. Kendimi affedemem.
Sen niye döndün Selim? Niye şimdi döndün? Almışsın intikamını. Bir vicdanını susturamamışsın.
Karımın katili hayatta.
Buraya dönüp yarım bıraktığım işi tamamlamak istedim. Ama olmadı.
Öldürdüm dediğim adam
Katil o değildi. Eğer ben bu gerçek dediğimiz şeyin peşinden koşarken yakalanırsam çocuklarım her şeyi öğrenecek. Ben bunu istemiyorum. Ben bu kaydı onun için yaptım.
pazarlık yapıp suçunu itiraf edeceksin. Çocuklar akıbetini bilmeyecek.
Çocuklarımdan gizleyecekler. Ve ben sanki tekrar başka bir yere gitmişim gibi hayatlarından çıkacağım. Ben cezamı çekerken onlar beni böyle olduğum gibi hatırlayacaklar. Ben işini yapan, dürüst, namuslu, onurlu biriydim. Beni öyle hatırlamalarını istiyorum. Katil olduğumu bilmelerini istemiyorum. Elimden başka bir şey gelmiyor Emel.
Yine terk etmiş olmayacak mısın sen çocuklarını? Aynı şey değil mi bu Selim?
En azından katil olmadığımı düşünecekler. Emel, ben bunu yapmak zorundayım. Ben kararımı verdim. Bu gece bu iş bitecek. Onu bana verir misin?
Vermiyorum.
Lütfen.
Vermiyorum. Ya bu çocukların sana ihtiyacı var oğlum. Anla artık ya. Ne yapacaklar? Geçmişlerine mi sarılıp uyuyacaklar? Bu çocukların şimdi, şu anda hemen sana ihtiyaçları var. Yeterince ihmal ettin Selim onları. Yeter artık.
Sen beni anlamıyorsun. Emel, ben katilim.
Ya neysen neysin? Neye dönüştüğünü bilmiyorum. Bırak artık şu dönüştüğün şeyi. Ayrıca o öldürdüğün adam yıllardır seni öldürmeye çalışan azılı bir cani. Tamam ben doğru yaptın demiyorum sana. Yanlış yaptın, çok yanlış yaptın. Ama çocuklarını ikinci kere terk etmekten men ediyorum seni. Çünkü bu daha büyük bir yanlış Selim.
Yakalanabilirim. Olaylar benim kontrolümden çıkabilir. Yakalanırsam çocuklarım öğrenirler. Anlamıyor musun bunu?
Yakalanma o zaman. Ya sen Selim Kara'sın. Hepimizden zekisin sen. Bir yolunu bulacaksın ve çözeceksin. Senin de cezan bu olacak. Çocuklarına yapmadığın babalığı yapacaksın. Ve yakalanmayacaksın. Ve Selim, kız kardeşimin katilini bulacaksın.
Bütün bunlardan sonra gerçekten o adamı bulmamı istiyor musun?
O kaybettiğin adamı git bul. Gerçek Selim Kara'yı. Sonra o caniyi bul ve git kanuna teslim et. Tıpkı eski günlerdeki Selim Kara gibi. O zamana kadar da bu bende kalacak.
Savcı.
Ee,
Gel.
yok. Hmm, yüz yüze söylemek istedim. Ee, olmayacak.
Anladım.
Yapamayacağım, kusura bakma.
Selim Savcı. Bir dur bir Selim Savcı. Şu anda buradan bu şekilde gidersen hiçbir şey daha iyi olmayacak, bunu unutma. Senin için çok daha kötü olacak. Bak gel konuş. Anlat. Ben seni dinlerim, seninle aynı taraftayım.
Yapabilirim sanmıştım ama... Ha, olmayacak. Kusura bakma, yapamayacağım.